Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni görüntüleri, yepyeni paylaşımları, en özel ve en son kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerinden hazırladığım en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.